Evet, bu çocuk günde on üç saat ders çalışıyor arkadaşlar. Günde on üç saat. Şimdi ufak bir hesaplama yaptım. Benim kadın doğum sınavım var. Ne kadar çalışmam lazım diye bir oturayım dedim. İzlemem gereken ders kayıtları var çünkü. Bir de okumam gereken slaytlar var. Yani günde eğer on üç on dört saat kadar çalışabilirsem sınavı yetiştiriyorum. Ama bir yandan da video çekmem lazım. Çünkü kendi kanalıma, hani Berşan Saraç Vizyonist kanalım, asıl orada kurgu yapıyorum biliyorsunuz, daha prodüksiyonlu içerikler. Ya oraya video çıkartamadım bu hafta çünkü inanılmaz yoğunum. Hem ders çalış, günde on üç saat, geri kalan zamanda işte şey yap falan, video çek, zor yani. Bir de yemesi, içmesi, uykusu falan çok yetişecek gibi durmuyordu. O yüzden şöyle bir şey düşündüm ki zaten günde on üç saat çalışmak bile başlı başına bir problem. Çoğu insanın başarabileceğini düşünmüyorum. Yani ben de en son bu kadar yüksek tempoda final haftalarımda veya işte üniversite sınavı çalışırken bu kadar son dönemlerde uğraştığım olmuştu. Yani çünkü on üç saat çalışmak istediğiniz zaman her şeyden zaman kısmanız gerekiyor. Yemekten, tuvaletten, duştan, ne aklınıza gelen her şeyden. Mesela şu an bu <laughs> videoyu çekmem bile bana çok büyük bir zaman kaybı oluşturuyor ama, e, bunu size söylemem lazımdı. E, böyle bir challenge yapayım diye düşündüm. Madem video çekemiyorum, o zaman videomun konusu bu olsun. Yani ben günde on üç saat ders çalışayım, iki gün boyunca, yani kırk sekiz saatin yirmi altı saatini ders çalışarak geçirebilirsem, ki bunlar kemiksiz, masada oturduğum saatten bahsediyorum. Molalar falan dahil değil. Yani molalarla birlikte bu on altı saat çok rahat bir şekilde buluyor. Ee, günde on üç saat ders çalışmayı deneyeceğim. Toplamda yirmi altı saat olacak. İki gün boyunca bunu yapacağım. Ve bunu yaparsam muhtemelen sınavdan da geçeceğim. Ve bütün bu anı, e, video kaydını alacağım. Sizlerle paylaşacağım. Yapabilir miyim bilmiyorum ama şu an inanılmaz motiveyim. Yani uykumdan falan da kısacağım. Ya seferberlik ilan ettim evde. Ben <laughs> yirmi altı saat ders çalışacağım. E, o video bittiğinde sizlerle paylaşacağım. Umuyorum ki sizler için de yol gösterici olur. Çünkü, e, zaman kısıtlandığı zaman gerçekten iyi çalışmanız gerekiyor ve bence biraz da motive ediyor kısıtlı zaman olması. E, genelde böyle anlarda iyi çalışabiliyorum. Son düzlükte hep iyi gidenlerdenim ben. Deneyeceğim. Bakalım nasıl olacak. E, size ufak tüyolar vereceğim. Yani bu uzun süreli ders çalışma sürecinde bunu aldığınızda, artık kafanız almadığında neler yapabilirsiniz? Bunları anlatacağım. E, o videoyu yüklediğimde ben size mutlaka haber veririm zaten. Biliyorsunuz bu kanalda, e, videoları önceden izleme hakkına sahip oluyorsunuz. Çünkü ben buraya önceden bir link bırakıyorum. Sadece size özel ve siz oradan girip izleyebiliyorsunuz. E, bunun şöyle güzel bir artısı oluyor. E, ben oradaki tüm yorumlarınıza, mesajlarınıza çok rahat bir şekilde dönüyorum. Çünkü çok az kişi oraya gidiyoruz. Ve orada işte videonun yayınlanmasından iki üç saat önce orada oluyoruz ve orada konuşabiliyoruz birlikte. Bu çok güzel oluyor. Yani kafanıza takılan her şeyi sorabilirsiniz. Sizlerle birlikte bu süreci beraber geçireceğiz. Zaten ara ara o video yayınlamadan da bu kanala neler hissettiğimi sizlerle paylaşacağım. E, şimdilik ben kaçıyorum. Görüşmek üzere. Bana bol şans dileyin. Gerçekten benim için çok önemli. Bu sınavı geçmem gerekiyor. E, <laughs> dualarınızı eksik etmeyin diyorum. Ben savaşa gider gibi hazırlanıyorum. Hepinizi öpüyorum. Hoşça kalın. Kendinize çok iyi bakın.